İsviçre'deyiz. Basel'le yarın akşam oynayacağız. Teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı ve futbolcumuz Vitor Hugo ile karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi öncelikle maça ilişkin görüşlerini alacağız ve sonrasında da sizlerin sorularıyla birlikte basın toplantımızı tamamlayacağız. Hocam buyurun.
Evet, iyi akşamlar. Evet, e, ülkede yaşananları biliyoruz ve birebir yaşıyoruz. Daha ilk depremlerin yaralı sar- yaraları sarılmaya çalışırken yaşanan yeni depremler hepimizi kahretti. Bedenimiz burada da olsa kalbimiz deprem bölgesinde. Bu koşullarda konsantrasyon çok zor. Ama depreminde, depremi yerinde yaşamayan insanlar olarak nerede olursak olalım, ne iş yaparsak yapalım, hepimizin görevi o yaraları sarmaya kadar işimizi en iyi şekilde yapmak ve bunun için çalışmaktır. İlk maçta <clears throat> bütün ülkenin, bütün kulüplerin, bütün taraftarların bir milli maç gibi bize destek vermeleri son derece bizim için ve ülke adına, geleceğe fair play adına son derece önemliydi. Onlara teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonraki süreçte de bu dayanışma, bu destek bu şekilde devam eder. Bir maç oynadık geçen hafta. İlk devresi bitti. Küçük de olsa bir avantajımız var. Oyunun konsantrasyonu iyiydi. Daha farklı kazanabilirdik. Rakibe bir iki pozisyon verdik ama oyunun genel anlamında üstün oynadık. Rakip geçen maçta da söylediğim gibi genç, dinamik bir geçiş dönemi yaşıyor ama yirmi senedir Avrupa kupalarını devamlı oynayan böyle bir kültüre sahip bir takım. Savunma anlamında çok ciddi e, takım savunması olarak yaptıkları çok önemli işler var. Özellikle geçiş hücumlarını çok iyi yapabiliyorlar. Yarın özellikle bizim için oyunun başlangıcı son derece önemli. Oyunu rakibi oyuna sokmadan konsantrasyonumuz yüksek. Aslında oyunu biraz da elimize alarak oyuna başladığımızda özellikle e, yarın akşam burada alacağımız e, sonuç hem ülke adına hem bizim adımıza son derece sağlıklı olacak. Onun için biz teknik heyet olarak, camia olarak, oyuncular olarak en iyisini yapmak için hazırız. Umarım bunun yarın karşılığını alacağız.
Teşekkürler hocam. Vitor.
É, no último jogo que a gente fez na semana passada, eu concordo com o Jack, foi uma, um jogo emocionalmente muito forte pra gente, por tudo que tá acontecendo lá na, na Turquia. E a gente tava muito concentrado, a gente se preparou pra esse jogo pensando em, em trazer pelo menos um pouco de alegria pra, pra quem tá mais sofrendo lá, quem sofreu muito naquela região lá dos terremotos lá. E, e a gente se preparou pra isso, e agora a gente, e a gente conseguiu um bom resultado lá. Foi um jogo muito especial que uniu, uniu verdadeiramente o país. Tinha jogador, tinha torcedores do, dos times adversários que compraram o bilhete também, porque o nosso clube fez a, teve a iniciativa de doar toda a bilheteria pro, pra ajudar lá na assistência ao pessoal do terremoto, a, as datas do terremoto, e, e a gente conseguiu uma vitória muito importante lá pra dar um pouco de, de alegria pro pessoal, pra, pro povo turco, especialmente pro nosso torcedor, lógico, mas pra toda, todas as pessoas da Turquia que tá sofrendo com esse momento. E agora pro jogo de amanhã a gente espera entrar muito concentrado. A gente sabe que vai ser um jogo muito diferente do que foi o primeiro jogo, mas a gente espera fazer um, um bom trabalho também pra, pra mostrar o orgulho do, do povo turco aqui também.
Öncelikle hocama katıldığımı belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü geçen hafta oynadığımız maç asla kolay bir maç değildi. Duygusal anlamda bizim açımızdan oynaması zor bir maç olmuştu. Çünkü depremden etkilenen insanların varlığını bildiğinizde bir, bir maçta onlar için oynuyorsunuz ve onlar için bir mutluluk kazandırabilmek, onları mutlu edebilmek adına oynuyorsunuz. Dolayısıyla hiçbirimiz için kolay değildi ama iyi bir sonuç aldığımızı düşünüyorum ben. Rakip takım taraftarlarının bile bizim stadyumumuzda bizi desteklediklerini, hatta bize inanılmaz destek verdiklerini gördük. Çünkü kulübümüz daha önce maç öncesinde yaptığı açıklamada maçın tüm bilet gelirlerinin deprem bölgesine başlayacağını açıklamışlardı. Beni de şaşırtacak biçimde bütün rakip takım taraftarlarının bizimle beraber olduğunu hem sosyal medya üzerinden hem de stadyumda bütün bizim taraftarlarımızla birlikte bize destek olduklarını görmek gerçekten çok etkileyiciydi. Çünkü bütün tak- takım, bütün ülke birleşmişti bir maç için, bir takım için bir destek vermişti. Gerçekten bunu görmek benim adıma da çok güzel bir duyguydu. Yarınki maça da iyi bir başlangıç yapabilmeyi umuyoruz. Çünkü son maçta belki sadece bir gol atabilsek de bir gol, gol atabilme fırsatımız da vardı. Ama iyi bir avantaj elde ettiğimizi düşünüyorum ben. İkinci maçta da iyi başlayarak yine ilk maçta yaptığımız gibi maçı tek başımıza domine ederek ve güzel bir sonuç alarak ben yine maçı kazanabileceğimizi ve tur atlayabileceğimizi düşünüyorum.
Evet, teşekkürler Vitor. Buyurun Ali Kemal Bey. Mikrofon gelecek.
Teşekkürler.
Foi um jogo emotivo, muitas emoções. Você falou também, então, a gente sabe o ambiente, terremoto, especialmente no segundo tempo. Trabzonspor jogava diferente no segundo tempo, especialmente na transição, na defesa, no ataque também. O que que você está tentando ver uma coisa diferente ou só para era só para esse jogo ou vai ser um jogo lá?
Evet, teşekkür ederim Ali abi. Ee, oyunun başı biraz tabii ki duygusallık da vardı.
No início do jogo, como a gente tem muitas emoções, a gente demorou para entrar dez minutos.
Aslında bir on dakika oyuna geç girmiştik. Donuk bir oyun vardı. Sonrasında da oyunu her dakikasında, gidişatında yapılan hamlelerle beraber oyunu tamamen domine ettik.
A gente dominou o jogo inteiro.
Ee, çok fazla bir değişiklik olmayacak.
E não quero mudar muita coisa.
Çok fazla bir değişiklik yapma gibi bir durum da yok aslında baktığında.
E não estamos nessa situação.
Aynı formasyon üzerinden yine başlangıçtaki gibi e, formasyon olarak söylüyorum bunu, belki bir iki oyuncu değişikliği e, içinde olacaktır.
Vamos continuar com a mesma formação. Eu estou falando da formação, talvez alguns jogadores diferentes.
E, aynı formasyon üzerinden gene geri geldiği zaman baskı yapan, geri geldiği zaman topa sahip olan e, ve özellikle fırsatları doğru zamanda değerlendiren ve erkenden belki e, bunu cebine almak isteyen bir takım olacaktır.
A gente vai continuar com a mesma formação. Claro que a gente vai pressionar, a gente vai pressionar algumas vezes a gente vai ganhar a bola, algumas vezes a gente vai a posse da bola. Talvez com um gol cedo a gente vai matar o jogo.
Onun için o güzel bir oyun vardı. Bunun desteğini aldık.
Mas jogou bem.
Umarım bunun üzerine koyarak devam ederiz.
Evet. Başka soru? Buyurun Yunus Emre Bey.
Então, muita sorte.
Evet, biraz, evet, biraz değişimler herhalde, ondan gribal birazcık. Evet, teşekkür ederim.
Então você conseguiu muita coisa no Trabzonspor. Mas se Trabzonspor ganhar contra o Basel amanhã, Trabzonspor pela primeira vez na história vai jogar no Basel. Como que você está sentindo?
Galiba yani şöyle Şampiyonlar Ligi'nde değil mi? Yani şampiyon, evet, evet.
Hocam ben şurada.
Şampiyonlar Ligi'nde e, galiba doksan bir doksan iki var, yetmiş dört yetmiş beş değil mi?
Evet, doksan dört doksan
yetmiş yetmiş altı yetmiş yedi doksan dört. Bir Şampiyonlar Ligi'nde var galiba, bir de şey de var. Aslında ben şöyle bakıyorum. Yarın on altı, sonra belki ilk defa çeyrek final, yarı final diye bakıyorum.
Quarta final, muita frente
Ee, umarım yarın bu ilk adımı attıktan sonra bu yol haritasının da yani hem şehrimizle beraber hem bizle beraber hem güven anlamında da e, o haritayı yani birçok istatistik olarak bir şeyler yaptık, gerçekleştirdik ekip ve camia olarak.
jogar outras fases também, com a confiança da cidade. Claro que tem estatística de tudo, a gente fez muita coisa até hoje,
Umarım bunu da Avrupa'da e, üstüne koyarsak ülke adına, Trabzonspor adına çok güzel olacak diye düşünüyorum.
melhorar, melhorar para o Trabzonspor, para nosso país também.
Nurgül Hanım.
Teşekkür ederim.
Se Trabzonspor classificar amanhã, Trabzonspor. Então, sexta-feira a gente vai saber contra quem a gente vai jogar. Muitos jogos na Liga, você vai jogar na Europa, vai precisar de todo mundo. A gente sabe que o Hamsik voltou. Você falou que você ia falar com ele, você conseguiu falar com ele, o que que você fala com ele? Então, todo mundo está dizendo que você quer ver ele jogando. O que que você acha? O que que você falou para ele? Como que, o, o que que como que vai ser o plano?
Şimdi <clears throat> Marek Hamsik bir dünya futbolcusu. E, Trabzonspor tarihinin en önemli oyuncularından bir tanesi.
Um dos jogadores
Çok örnek bir karakter ve oyuncu profili.
tem um caráter importante, exemplo.
E, zaman zaman e, bazen takımla ilgili, bazen gelecekle ilgili, bazen mesleki anlamda neler yapması gerektiğiyle alakalı e, fikir alışverişi yapıyorum.
Sobre o time, algumas vezes o carreira
Ama Marek Hamsik şu an itibariyle üç ay daha buranın futbolcusu.
mas agora, mais três meses, é jogador
İnsan çok şey, sevdiği şeyi, uzun süre oynadığı bir durumu kolay kolay ona uzaklaşmak istemez.
um trabalho que você gosta, não é fácil você você
Bunundaki dışındaki düşüncelerini, Marek kendinle ilgili olan düşünceleri bir gün belki sizle paylaşırım.
Talvez Marek pode compartilhar as coisas que ele me falou.
Benden paylaştıkları bende kalsın. Onu Marek'in ağzından e, duyarsanız daha e, sağlıklı olur.
Então, é melhor perguntar ele para Marek.
Ama biz Marek'le Trabzonspor'da olur veya olmaz.
Eu falei com ele, mas falar. Talvez no Trabzonspor, não, no futebol não.
Futbolu bırakır veya devam eder. Antrenör olur ama ilişkimiz devam edecek.
Como jogador, como treinador, mas nós nossa relação vai continuar.
Şimdiden bu konuyla ilgili çok net, güzel fikir alışverişleri yapıyoruz.
A gente está trocando ideias.
Bunu tek taraflı duymak doğru olmaz. Marek tarafından duymak lazım ama üç ay daha bizim futbolcumuz en iyi şekilde faydalanmaya çalışacağız.
Não, não posso dizer isso Marek, mas mais três meses ele vai ser nosso jogador e vai
Evet. Başka soru varsa alabilirim. Buyurun.
no início da temporada, especialmente na zaga, algumas vezes está jogando com Bartra, com Denswil, que jogou jogadores diferentes. O que que você acha sobre isso? Alguma vez está jogando com jogadores diferentes?
Sim, são, são jogadores que têm muita qualidade. O, o Denswil eu já conheço da temporada passada, que a gente jogou juntos bastante, muitas vezes. Às vezes ele jogava pela, na lateral, às vezes ele jogava como zagueiro mesmo pela direita. O Bartra chegou agora, um jogador que tem muita qualidade e já jogou em Barcelona, jogou em time grande, ele sabe muito e a gente, e acaba nos ajudando muito ali naquele setor, com a, com a qualidade que ele tem de passe e de cobertura. São jogadores que eu, eu gosto muito de jogar junto e dependendo da, da posição do, do, do que o, o treinador escolher, eu sei que a gente vai estar bem servido na, na defesa.
Bahsettiğiniz iki takım arkadaşım çok kaliteli, çok iyi seviyede olan oyuncular. Örneğin Denswil'den bahsedecek olursak eğer, geçen sene kendisiyle oynama fırsatı buldum birçok maçta. Gerek stoper pozisyonunda beraber oynadık, bazen de bek pozisyonunda takımımıza yardımcı olmaya çalıştı. Gerçekten çok kaliteli, çok üst düzey bir oyuncu. O da oynadığı her maçta beraber oynasak, beraber oynamasak da her maçta elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Yine Bartra bu sene takımımıza katıldı. Barcelona gibi dev bir takımda oynamış bir oyuncu. Çok yüksek kalitede bir oyuncu. Ondan da beraber şeyler öğreniyoruz. Birlikte oynadığımızda en iyi şeyi yapmaya çalışıyoruz takımımız için.
Birlikte kim olsa oynasın, hocamız kimi seçerse seçsin, oynayan her arkadaşım takım için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ben de eğer hocamız bana şans verecek olursa ben de takım için elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim her zaman.
Evet. Buyurun Nurgün Hanım.
Quando, quando você veio no Trabzonspor, a gente sabia que a gente ia sair campeão e você sentiu isso, você saiu campeão com o Trabzonspor. Então, com muitas emoções. Eu vi também pessoalmente. O que que você está achando? Desde o primeiro dia que você chegou, como que foi a sua vida, sobre os objetivos na Europa? O que que você vai fazer?
Ah, primeiramente, eu sou muito grato a Deus por ter escolhido vir por Trabzonspor, porque eu estou tendo experiências incríveis na minha vida. E agradeço ao treinador aqui também, o Abdullah Avcı, que eu tive no, no início eu tive alguns problemas pessoais, problemas familiares de, de escola para as crianças e tal. Eu cheguei até a pensar em a, a sair do time, mas o, o treinador falou comigo, sentou e conversou comigo, disse: não, Vitor, espera, você é importante para mim, eu confio no seu trabalho, a gente vai ser campeão juntos aqui. E eu acreditei no, no que ele disse e, e acabou que aconteceu. A gente ganhou a Supercopa no, no primeiro ano que eu estava aqui, ganhamos a, a Super League na, na temporada passada, ganhamos a Supercopa hoje de novo, e é uma história bonita que a gente vem escrevendo aí.
Öncelikle Tanrı'ya şükürler olsun diyerek başlamak istiyorum. Çünkü buraya gelmek, Trabzonspor'a gelmek benim için de geleceğim adına, belki de ileride anlatabileceğim şeyler adına çok şeyi değiştirmeme sebep oldu. Ve tabii ki Abdullah Hocama teşekkürler etmek istiyorum burada. Çünkü geçen sene başında, şampiyon olduğum senenin başında hocamızla yaptığımız konuşmada ben hem bireysel hem ailevi hem de belki de çocuklarımın okul problemleri dolayısıyla takımdan ayrılmak istediğimi hocama iletmiştim. Ama hocam benimle yaptığı o konuşmada bana dedi ki Vitor, ben senin yaptığın işe güveniyorum. Burada kalmalısın, şampiyon olacağız, sorunlarını çözeceğiz demişti. Ben de hocama inandığım için, hocam da bana inandığım için biz devam etme kararı aldık ve o birlikteliğin sonucunda da baktığınızda beraber kazandığımız birçok kupa var. İlk senede Süper Kupayı kazandık, sonrasında ligi kazandık, sonrasında yine kupalar kazanmaya devam ettik. Dolayısıyla tabii ki burada da hocama teşekkür etmem gerekiyor benim.
Evet.
Evet. Ben de kendisine <clears throat> e, belki bunu ilk defa evet.
Cada vez é a primeira vez eu tô, eu tô falando isso.
Duydular. Ee, daha bir hazırlık maçı dahi oynamamıştık bu e, sözleri kendisine söylediğimde.
Então, a gente nem tinha jogado, nem tinha jogado um amistoso quando eu falei para ele.
Onun takımla, şehirle bir e, sorunu yoktu.
Eu, porque
Sadece çocukların eğitimiyle ilgili. Onunla ilgili de neler yapabileceğimizi anlattık.
uma, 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 tipo, um problema sobre a escola, a gente falou porque eu, eu falei para ele, eu não quero perder seis meses, eu confio em você, vamos ser campeões juntos.
E, dedim ben seni yollayıp altı ay daha zaman kaybedemem. Biz şampiyon olacağız bu sene dedim. Şükürler olsun hep beraber bunu gerçekleştirdik.
E graças a Deus todos nós saímos campeões.
<laughs>
Então o Vitor resolveu tudo e a gente, a gente, a gente fez tudo para ele também.
Sözlük. Çok yardımcı oldu karşılıklı. Karşılıklı adımlar atıldı.
É, os problemas a gente conseguiu resolver e, e em campo a gente conseguiu dar o resultado que, que o Hocam esperava. Isso foi muito bom.
Sorunlar, sor, sorunlarımızı çözdük tabii ki hep beraber. Daha sonra da saha içinde hocamızın istediği sonuçları hep beraber aldık.
Evet. Başka soru var mı?
E sobre a Europa, o que você quer fazer agora? O que o objetivo de você, pessoalmente, os objetivos do grupo essa, essa temporada na Europa?
Ah, eu, eu tô muito feliz. Eu, pessoalmente, estou muito feliz de estar aqui. O... Eu tive a oportunidade nesse ano, foi um ano atípico que a gente teve a oportunidade de jogar tanto a Champions quanto a Europa League e agora a Conference League. E, e é uma coisa muito especial para mim. Eu já tô passando dos trinta aí, eu tenho, eu tenho que aproveitar cada momento. E para a temporada, eu acho que a gente está bem na Copa, conseguimos classificar na Copa da Turquia. Na, agora na Conference League a gente conseguiu um resultado importante em casa e esperamos manter essa, essa vantagem amanhã e a gente conseguir essa classificação, se Deus abençoar. E, e na, na, Super, na Super League a gente está um pouco distante sim do, do líder, mas a gente está ali na parte de cima da tabela, a gente vai brigar para chegar o mais alto possível.
Öncelikle tabii ki bu arenada olabilmek, Avrupa arenasında olabilmek benim için de çok önemli. Burada olabildiğimiz için takım olarak çok mutlu olduğumuzu söylemek istiyorum. Bizim için aslında değişik ve özel bir yıl oluyor diye düşünüyorum. Çünkü bu yıl aynı yıl içerisinde hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Avrupa Ligi'nde hem de Konferans Ligi'nde oynayabilme fırsatı bulduk. Bu üç ligi de tecrübe etme şansı bulduk aslında. Bizim için de tabii ki önemli hedeflerimiz var burada. Avrupa'da da geçen sene yakaladığımız başarıyı yakalayabilmek istiyoruz. Bu sene üzerine baktığınızda Türkiye Kupası'na yolumuza devam ediyoruz. Orada tur atlamayı başardık ve Türkiye Kupası'nda tabii ki büyük hedeflerimiz var. Yine Avrupa'da demin bahsettiğim gibi Avrupa'da da gidebildiğimiz en iyi yere gidebilmek istiyoruz bütün takım arkadaşlarımla birlikte. Ligde biraz istediğimiz pozisyonun belki gerisindeyiz. Şu an belki biraz puan farkı açılmış olabilir ama arka arkaya kazanacağımız maçlarla yine kendimizi o puan sıralamasına üst sıralara atabileceğimizi düşünüyorum ben.
Mas eu gosto de pensar no jogo a jogo, eu gosto de pensar um jogo de cada vez para manter o foco na, na partida que a gente vai jogar. Eu não gosto de ficar fazendo planos e tal, eu prefiro pensar no jogo a jogo e, e lá no fim a gente vê o que a gente conseguiu atingir, o que a gente conseguiu alcançar.
Özellikle bu tür durumlarda uzun vadeli plandan ziyade maç maç bakabilmenin daha önemli ve daha doğru olduğunu düşünüyorum ben. Ben de önümüzdeki ilk maçın en önemli maçımız olduğunu düşünüyorum ve dolayısıyla en iyi değerlendirme maç maç yapılacak değerlendirme diye düşünüyorum.
Buyurun Barış Bey.
Então, dentro do campo, uma pergunta técnica. No primeiro jogo, a gente viu o Basel. Claro que você analisou eles, você sabe. Como que eles vão jogar amanhã? O que você acha? E o Trabzonspor, a seleção do Trabzonspor
Biz bıraktığımız yerden devam etmek istiyoruz bir kere oyun, formasyon ve oyun içindeki planlarla alakalı, hem baskılarla hem savunmada ne yapacaklarımızla hem hücumda yapacaklarımızla alakalı.
A gente quer continuar onde a gente deixou. Coisas que a gente vai fazer
Biz e, geçen haftanın üzerinden gittik ama e, Basel içeride, kendi taraftarının önünde, e, özellikle bu maçı onlar için de senenin en önemli maçlarından bir tanesi.
Esse jogo vai ser o jogo mais importante da temporada para eles.
E, oyunun başında daha ag- ak- aktif, daha agresif e, ve oyunun başında bunu bize hissettirmeye çalışan bir takım olacak.
Então eles,
Ama bununla beraber eğer bunları doğru cevap verirsek zayıf noktalarını da değerlendirmiş olacağız.
A gente respondeu bem, se a gente respondeu isso, a gente vai usar
Onun için yarın oyunun kendi biraz evvel anlatırken başında bizim oyuna erken girmemiz bizim için çok önemli.
essa vantagem. Mas coisas que eu falei, a gente, a gente entrar
Tur için çok önemli. Umarım o konsantrasyona, o odaklanma, oyuncular da bunun farkında, öyle gireceğimizi düşünüyorum.
o jogador sabe, a gente sabe.
Evet. Başka soru var mıydı arkadaşlar? Yok. Teşekkür ediyoruz.